İnsan uykusuzluğa mı daha fazla dayanabilir yoksa açlığa mı? Ülkemize çay mı daha önce gelmiştir yoksa kahve mi? Şu an dediğimiz o an tam olarak ne kadar sürer? Bugün çoğunu ilk kez duyacağınız otuz bilgi öğreneceğiz. Hem atıştırmalık bir video olacak ama aynı zamanda çok önemli bir video olacak bence. Çünkü en insani duygularımız olan merak etmeyi, şaşırmayı bize hatırlatan bir video olacak. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım duyacağınız bilgiler sizi şaşırtmaya yetecek mi? Ben çoğunda açıkçası çok şaşırdım. Bu arada şurada gördüğünüz üzere videolarımızı izleyenlerin yarısı kanala henüz abone olmayanlar oluyor. Bu kanalda göreceğiniz tek şey faydadır. Söz veriyorum size. Dolayısıyla yeni dostlar varsa abone olmayı unutmasınlar. Çayınız kahveniz hazırsa hemen başlayalım. Bunu öğrendiğimde ortaokula gidiyordum ve o kadar şaşırmıştım ki şu an hala o şaşkınlığı, heyecanı üzerimde taşıdığımı söyleyebilirim. Hala daha geçmedi. Beynimizde yüz milyar adet yaklaşık nöron hücresi var. Peki Güneş sistemimizin, dünyanın içinde bulunduğu Samanyolu galaksisinde yaşıyoruz ya biz. Bu bir galaksi. Peki uzayda, evrende kaç adet galaksi vardır? Farklı kaynaklar olsa da yaklaşık olarak yüz milyar adet galaksi olduğu tahmin ediliyor. Yani beynimizde bizi biz yapan, düşünmemizi, bütün olan biten her şeyi sağlayan nöron hücrelerinin sayısıyla evreni evren yapan şeyler, galaksilerin sayısı aynı. Bu inanılmaz bir şey değil mi? bin sekiz yüzlerden önce, henüz alarmlı saatler icat edilmeden önce uyandırma hizmeti diye bir şey vardı Avrupa'da. İnsanlar bu hizmeti satın aldıklarında o saat geldiğinde sokakta o görevliler uzun çubuklarla uyandırılmak istenen o insanların camına vururlardı ya da bir kamışla o insanların camına nohut atarak o insanları uyandırırlardı. Rüyalarımızda gördüğümüz her şey daha öncesinde gerçek hayatta gördüğümüz, öğrendiğimiz olayların, bilgilerin kurgusu şeklinde ortaya çıkar. Televizyonlar henüz renkli yayına geçmeden önce siyah beyaz televizyon izlediğimiz dönemlerde gün içinde çok fazla saat siyah beyaz televizyon izleyen insanlar rüyalarında siyah beyaz görüyorlarmış. Çok gereksiz bir bilgi ama deneyeceğinizi düşündüğüm için paylaşmak istiyorum. İngilizce'de bir iki üç dört beş, bir iki üç dört beş altı diye saymaya başlayın. bir milyara gelene kadar B harfini hiç kullanmazsınız. Şu anda İngilizce bilenler bunu deniyor, buna eminim. Yorumlarda doğru söyleyip söylemediğimi lütfen teyit edin. Şu an, bir an, tam o anda dediğimiz o an tam olarak ne kadar süreyi kapsar? bin dokuz yüz otuz sekizde bu an kelimesi ilk kez sözlüklere girdiğinde bir saatin kırkta biri olarak tanımlanmış. Yani doksan saniye olarak sözlüklere girmiş.
Burada genel kültürümüzü tazeleyelim. Dünya dinlerinin dağılımına bakalım. Dünya nüfusunun yüzde otuz biri Hristiyandır. Bunların yüzde ellisi Katolik, yüzde otuz yedisi Protestan, yüzde on ikisi Ortodoks. Dünyanın yüzde yirmi üçü Müslümandır ve Müslümanların yüzde seksen yedisi kendisini Sünni, yüzde on üçü Şii olarak adlandırır. Dünyanın yüzde on altısı kendisini dinsiz, ateist olarak tanımlar. Dünyanın yüzde on beşi kendisini Hindu olarak tanımlar ve bu nüfusun yüzde doksan dördü Hindistan'da yaşar. Dünyanın yüzde yedisi Budisttir ve bu nüfusun yarısından fazlası Çin'de yaşar. Dünyanın yüzde yedisi diğer dinlere tapıyor. Ne bunlar? Etnik dinler, kabile dinleri, Taoizm, Şintoizm ve diğer dinler. Dünyanın yüzde sıfır nokta ikisi Yahudidir ve bu nüfusun yüzde sekseni Amerika ve İsrail'de yaşar. Birkaç hafta önce son olimpiyatları bitirdik. Tokyo olimpiyatları bitti biliyorsunuz. Peki ilk olimpiyatlar ne zaman başlamıştı? Milattan önce yedi yüz yetmiş altıda Antik Yunanistan'da. Olimpia denen bir bölgede ve sadece Yunanistan'daki erkek sporcuların katılımıyla gerçekleşiyordu. Ve o zaman başlayan olimpiyatların motivasyonu, çıkış noktası bir dini festivaldi. Gözlerimiz yorulur mu? Cevap evet. İnsanlar genellikle saniyede üç kez gözlerini hareket ettirirler. Bu da günde yüz bin hareket yapar. Eğer akşam olduğunda göz hareketimiz bu sayının üzerine çıktıysa gözlerimizi yorgun hissederiz. Dünyanın en büyük uçağı Stratolaunch'tur. Ne kadar büyüktür peki? Kanat açıklığı bir futbol sahasının uzunluğundan daha fazla. yüz on yedi metre. Tam altı motoru var ve beş yüz doksan ton ağırlık taşıyabiliyor. İnsan beyninin yüzde kaçını kullanabilir? Bu videoda size sorduğum sorulardan birisi olsun bu. Fikrinizi lütfen burada videoyu durdurup aşağıda yorumlarda belirtin. Bilimsel olabilir, söylenti olabilir, hiç önemli değil. Herkesten bir fikir bekliyorum. Bir önceki videomu izleyenlerse bu sorunun bilimsel cevabını çok iyi biliyor. Düzensiz ve verimsiz uyumak insanın bağışıklık sistemini ağrı eşiğini düşürebiliyormuş. Eğer gün içinde normalde olmayan bir diş, baş ya da eklem ağrınız varsa sebebi bir önceki geceki verimsiz uykunuz olabilir. Dev Çin Seddi. Yapımında hangi malzemeler kullanılmış hiç merak ettiniz mi? Kireç, su ve bildiğimiz pirinç. Bu karışım o dönemin en güçlü harcıymış. O dönem Çin'de yapılan yapıları doğal afetlerden, depremlerden koruyan karışımmış. Dünyanın en büyük komedyenlerinden biri Charlie Chaplin. Bir keresinde Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasına katılıyor ve üçüncü oluyor arkadaşlar. Evet, bayağı Charlie Chaplin'e benzeyenler yarışmasına katılan Charlie Chaplin yarışmada üçüncü oluyor. Sebebi ne sizce?
Charlie Chaplin mavi gözlü bir insan normalde. O dönemde de televizyonlar siyah beyaz olduğu için gerçekteki mavi gözlü Charlie Chaplin ekrandaki siyah beyaz Charlie Chaplin'e o yarışmada o kadar da benzemiyormuş. Bildiğimiz kahve bin beş yüz on yedi yılında Yemen'den Anadolu'ya geliyor ve takip eden yıllarda Osmanlı'da kahvehaneler açılmaya başlanıyor. Çaysa milattan önce iki bin yedi yüzden beri Çin'de kullanılmasına rağmen batıya çok sonraları geliyor ve bin dokuz yüz yirmi üçte Anadolu'da Rize'de ilk kez çay üretimine başlanıyor ve Anadolu'da siyah çay tüketilmeye başlanıyor. Bu arada ülkemize bu kadar geç gelmesine rağmen dünyanın en çok siyah çay üreten ülkesi Türkiye. En çok siyah çay tüketen ülkesi o da Türkiye. Tek bir foton güneşin merkezinden dünyaya ulaşması tam kırk bin yıl sürüyor. Dünyanın geri kalanını ise sadece sekiz dakikada kat edebiliyor. Peki foton nedir? Bilmeyenlere de ödev konusu olsun bu. Yeni bir soru. Güneşin içine kaç dünya sığar? Güneşin hacminin içerisine kaç dünya hacmi sığar? on, yüz, bin. Bu söyleyeceğimi insan aklı tam olarak alabilir mi? Tam emin değilim. Ama güneş o kadar büyük ki güneşin içine tam bir milyon üç yüz bin adet dünya sığabiliyor arkadaşlar. Uzaydan devam edelim. Bildiğiniz üzere kara delikler gözlemlenemez cisimler ya da olgular diyebiliriz. Çünkü içlerinde bir cisim girdiğinde dışarı çıkamıyor. Işık bile kara deliğin içine girdiğinde dışarı çıkamıyor. Peki biz orada kara delik olduğunu nasıl anlıyoruz? Uzaya baktığımızda bir karanlık, arkasındaki ışığı büküyorsa eğer, evet orada teorik olarak bir kara delik olduğunu tahmin edebiliyoruz. Az önce güneşin devasa büyüklüğünden bahsetmiştim. Peki karşılaştırdığımızda kara delik ne kadar büyük? Kara delikler standart ortalama büyüklükteki bir kara delik güneşin kütlesinin tam yedi milyar katı. Dünya yörüngesinde roketlerden, uydulardan kopan insan yapımı parçalar, eşyalar dönüyor arkadaşlar. Ne kadar fazladır diyeceksiniz. beş yüz bin parça insan yapımı eşya, atık, vida, çöp gibi parçaların dünya yörüngesinde döndüğü söyleniyor. beş yüz bin adet. Ne kadar hızla dönüyor bunlar? Saatte otuz bin kilometre hızla. Gravity filminde çok güzel bir sahne vardı ve bu atık, vidalar, insan yapımı eşyalar ve onların dönme hızlarını bize çok güzel bir şekilde anlatıyordu.
Dinozorlar çağını kapatan göktaşı dünyaya çarptığında o kadar büyük bir patlama olmuş ki havaya saçılan toz bulutu bir yıl boyunca dünyanın çok büyük bir kısmını kaplamış ve o bölgelere güneş gelmesini engellemiş. Uzay istasyonlarında uzun vakit geçiren, haftalarca bazen aylarca uzay istasyonlarında yer çekimsiz ortamda kalan astronotlar dünyaya geldiklerinde alışmakta oldukça zorlanıyorlarmış. Yavaş hareket etmeleri, çok düşünerek dikkatli hareket etmeleri gerekiyormuş. Çünkü uzay istasyonunda alışmışlar. Bardağı havaya bırakıyor, tornavidayı havaya bırakıyor. Dünyaya geldiğinde astronotlar ilk birkaç günlerinde evde çok fazla şey kırıyorlarmış. Dünyada her yıl tam bir milyar ton gıdayı tüketilebilirken israf ediyoruz arkadaşlar. Peki dünyada en büyük israf noktası neresidir? Burada videoyu durdurup en büyük israfı nasıl yaptığımızın tahminini aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. En büyük israf restoran ve kafelerde oluyor arkadaşlar. Bütün dünyadaki israfın yüzde altmış biri sadece restoran ve kafe atıklarından oluşuyor. Dünyada bazı insanlar açlıktan ölürken bazı insanlar tokluktan ölüyor. Bildiğiniz üzere Steve Jobs Apple'ı evinin garajında birkaç arkadaşıyla birlikte kurdu. Bunlardan birisi Ronald Wayne'di ve Apple hisselerinin yüzde onuna sahipti. Ama biraz aceleci davrandı. Bu yüzde onluk hisseyi sadece sekiz yüz dolara sattı. Bugün o hissenin değeri yaklaşık yüz milyar dolar. Aceleci davranıp sattığı bu hisse şu an Türkiye'deki en büyük firmaları birkaç kez satın alacak kadar değerli. Çok ilginç bir bilgi bu. Ben de ilk kez duydum ve çok şaşırdım açıkçası. Sabahları gecelere göre daha uzun oluruz. Mantıksız geldiğini biliyorum. Hemen ikna edeceğim sizi. Gün boyu ayaktayız ve yer çekiminden dolayı sürekli yere çekiliyoruz. Kıkırdaklarımız, omurgamız, eklemlerimiz sürekli sıkışıyor. Bu sebeple gece olduğunda gün içindeki o çekimden dolayı çok çok az da olsa, yani gözle görülebilecek kadar değil ama çok çok az bir miktarda kısalmış oluyoruz. Gece dinlendiğimizde de uykudan sonra da o sıkışıklık açılmış oluyor ve sabahları biraz daha uzun şekilde uyanıyoruz. İnsan uykusuzluğa mı yoksa açlığa mı daha fazla dayanabilir? Yetişkin bir insan haftalarca aç kalabilirken on günlük bir uykusuzluk o insanı öldürebilir. Bu gece bir rüya gördüm sanki ama hiçbir şey hatırlamıyorum deriz. Rüyalarımızın yüzde ellisini ilk beş dakikada, yüzde doksanını da ilk on dakikada unutmuş oluruz.
Tarihe meraklıların ilgisini çekecektir bu bilgi. Atlı insan heykellerinde atın iki ön ayağı havadaysa eğer atın üzerindeki kişi savaş esnasında ölmüştür. Atın bir ayağı havadaysa eğer atın üzerindeki kişi savaş esnasında aldığı yaralardan ötürü ölmüştür. İki ön ayakta yerdeyse eğer o kişi normal doğal sebeplerden dolayı ölmüştür. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini üç kez tur atacak kadar yürümüş olur. Hesaplayın bakalım, ortalama bir yaşam süresine sahip olursanız siz dünyanın çevresini kaç tur atmış olacaksınız? Arkadaşlar bu video kanaldaki üçüncü bilgi videomuzdu. Diğer iki videoyu videonun sonuna ve açıklamalar kısmına koyacağım. iki milyon izlenmişlerdi. Çok güzel yorumlar gelmişti. Çok ilginç bilgiler paylaşmıştık orada da. Bence onları izleyin. Şu an izlemiyorsanız bile de kaydedin. Daha sonra bakarsınız. Sizden de ilginç bilgiler bekliyorum. Değişik hikayeler bekliyorum. Lütfen yorumlarda bahsedin onlardan. Yazın bildiğiniz ilginç bilgileri. Hatta bir sonraki videoda araştırma yaparken sizin yorumlarınızdan da faydalanırım. Ayrıca bu videoyu faydalı buluyorsanız da bir beğeni atarsanız daha fazla insana ulaşmasına sebep olmuş olursunuz. Bunu sağlarsınız. Birkaç gün sonra yeni videoda görüşmek üzere.
In no time, we gon' be right back.
Kendinize çok iyi bakın.
Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know when it's done. I guess you need the lows to know when you're up.